Enis, sen gerçekten tabuları yıktın. Yani şöyle ki tabuları yıktın benim gözümde.
Ne gibi?
Belki bence herkes de hemfikir olması lazım. Oyuncu olup influencerlık yapıp yani sosyal medyada aktif olması oyunculuğuna yansıyan, yani oyunculuğunu daha da pekiştiren, oradakinin de influencerlığa bir döngü oluşturdun sen.
Hı hı.
Öyle değil, anlatabildim mi?
Evet, çok iyi. <laughs> Çok iyi anlattın.
Bir konuşamadım gibi geldi.
İstiyorsan baştan açılış yapalım ister.
<laughs> Tabuları yıkan adam diye belki de var.
Şöyle, <laughs> şöyle oldu aslında. Ben de bir şeyleri kaybedeceğimden ilk başta korkuyordum. Oyunculuk yapamamaktan korkuyordum ama sonra dedim ki yani of, bir kere geldim dünyaya ve burada mutluyum. Bu alan bana heyecanlı ve eğlenceli geldi. Ekmek kapım oldu. O yüzden buradan devam edeceğim dedim. Gerçekten de yani bir gün şey düşündüm. O kadar şaşırdım ki yılın erkeği aldım GQ. Benden evvel işte biliyorsun ki hangi isimlerini aldığını yılın erkeğini. Ya bana neyle verdiler dediğimde işim yoktu. Sadece story çekiyordum. Yani yemin ederim döndüğünde bir Kıvanç'a falan baktığında var 50 sinema filmi, 50 dizisi.
Şaka.
Ben storylerimle yılın erkeği aldım. Yani ya gerçekten bazı şeylerin algısını değiştirdi bu.
Ay şaha, bak. Evet, değiştirdi.
Bana da çok iyi geldi.
Senden sonra da hemen hemen bütün oyuncular, çoğu sanatçı kendini açtı. Yani çünkü o işte GQ'dan ödül almışsın. Daha ne yani? Hani ve ondan sonra birçok dizi de geldi zaten.
Evet.
Zaten vardı da ama daha bir tanınır, o samimiyetin herkese geçti.
Hı hı.
O sevecenliğin herkese geçti. Bambaşka bir şey. Seni eleştirenler bile bir bakıyorum ben ki o dönem çok eleştirmiştin. Hepsi sen gibi olmaya çalışıyor.
Evet. Ben mesela normalde öyle çok hırslı biri değildim ama bu influencerlık yaptığım dönemde o kadar çok aşağılandım ki aslında. Ya gizli gizli böyle bunu yaptığın için pişman olacaksın, rezil olacaksın, hakkında çok konuşuluyor falan gibi çok konuşulan oldu. Ve böyle yaptım. Ya inadına bu işte de başarılı olacağım ve sizi susturacağım kardeşim dedim. Ve bu hırs da beni buraya getirdi galiba.
Ya insanların başka insanların hayatlarına karışması çok saçma bir şey değil mi ya?
Ve çok ayıp geliyor Saba, biliyor musun?
Bana da çok ayıp geliyor.
İnsanların ekmeğiyle oynamak gibi geliyor.
Sana ne?
Ben kendime bir ekmek kapısı açtım. Siz buna karışmayın. Yani bu bana çok garip bir şekilde günah geliyor.
Doğru.
Yani insanların ekmeğiyle oynamak gibi geliyor.
Bir de herkesin kendi yolu var.
Abi sana ne?
Hayır, ben şeyi de hiç sevmem mesela. Birisini görürsün. Aa, kilo almışsın.
Ha,
Sana ne?
ne yazık.
Sana ne? Ya.
Benim başıma geldi.
<laughs>
Sabah geçen gün oturuyorum. Bunu gayet de söyleyebilirim bence. Hiçbir sakıncası yok. Bir menajer yan masamızda oturuyor. Böyle yaptı. Sen dedi ameliyat mı olacaksın <laughs> dedi. Niçin dedi. E dedi kilo aşmak için mi? Sınırı aşmak için mi dedi.
Bu kadar kilo aldın dedi. Ben gene anlamadım. Meğersem ameliyat olmak için bir sınır gerekiyormuş ya. Hani artık o kadar sınır <laughs> aşmışım ki ameliyat mı oluyor?
Ha.
Dedim yapma Allah'ını seversen. Yemin ederim bir aydır depresyondayım şu lafından dolayı.
Ay kıyamam.
Bak göbeğimi bununla kapattım.
Aa.
Yönetmen tanıdık, benim göbeğimi çekmesin.
Sanki sen hep aynısın sanki ya.
Evet.
Bir de şeyi de hiç sevmem.
Sağ ol hayatım.
Bugün bir gün bir kadın bana söylemişti. Çok yorgun gözüküyorsunuz dedi. Şimdi yorgun gözüküyorsun deyince kendini yorgun hisseder. Yapabileceğim bir şey var mı dedim. <laughs>
Sonra da böyle güldün mü?
Aynen tabii ki kala kaldı ya. Ay sana ne ya, ister yorgun gözükürüm, ister kilo alırım, ister kilo verirsen de ay suratı çok iyi oldun ama yüzün çö. Herkes herkesin hayatına bir şey söylüyor ve karışıyor ve bu benim sinirimi bozuyor.
Bir de yavrum ben herkese iltifat ediyorum. Gördüğüm herkese ne kadar güzelsin, ne kadar yakışıklısın. Oha güzelliğe bak. Kimse iltifat da etmiyor mesela. Hep ya yorgunsun ya şişkosun.
Evet.
Yani ben anlayamıyorum bu milleti. Çok mutsuz herkes. Sanırım onunla alakalı bir şey.
Bence de karşı taraf.
Ben de dünya mutlusu değilim de yani kimsenin enerjisini düşürmüyorum.
O niyet be. Yani o ben de kimsenin enerjisini düşürmeyi, o gün gerçekten de kötü gördüysem niye böylesin demem yani. Ay ne kadar güzel gözüküyorsun dersen zaten onun şeysi, enerjisi de değişiyor. Ama senin şey de çok enteresan. Mesela hayatta en korktuğun iki şey şişmanlık ve kellik. Balina'da ikisini de yaşıyor. Nasıl bir travma atlatmaktır o, değil mi?
Yaşıyorum. Evet. Hiç sorma.
<chuckles>
Çok utandım ama biliyor musun? Yani ilk provada saçımı, peruğumu çıkarttım. Kel kaldım. Bütün oyuncular böyle şokla bana baktı. Sonra hepsinin karşısında soyundum. Beni dev bir hale getirdiler, giyindim ve kelim, çok utandım. Sonra dedim ki bir şeylerle barışmamı sağlayacak bu durum.
İşte.
O çok iyi oldu. Gerçekten çok takıntılıydım.
Barıştın mı?
Hayır, barışmadım.
Kaç oyun oldu?
<laughs> Ama şöyle, yani sahnede seyirci karşısında çırılçıplak kalmayı çok seviyorum.
<chuckles>
Yani o bana çok iyi geliyor. Beni iyileştiriyor. Günlük hayatta yapamıyorum ama mesleğim olunca konu onu yapabiliyorum. O bana çok iyi geliyor. Bir yerden iyileşiyorum gerçekten.
Ya bence de bir şeye hizmet ettiği net böyle bir şeyin yani hani.
Evet. Mesela perukla bile barıştım. Peruk da mesela dünyanın en güzel şeyi. Şu anda istersem kel olabiliyorum, istersem burama kadar takabiliyorum, istersem bu kadar. Mesela o kadar avantajlı ki bir oyuncu için. Mesela bununla barıştım. Artık her yerde söylüyorum. Hiç de umurumda değil ya. Baksana şu güzelliğime.
Çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Hatta artık değişik bir model de var galiba.
Lüle yaptırdım hayatım.
Hafif lüleli, perma.
Perma. <laughs> Aynen, paraya kıydım.
Bir güzel de bakıyorsun sen bugün sanki ha?
Lens taktım senin için.
<laughs>
Geldiğimden beri gözlerimle uğraşıyorlar. Havalı olsun diye lens taktım.
Çok güzel olmuş ama Enis.
Bir gün İbrahim Sevim'in programında taktım. Adam cinnet geçiriyordu gözlerime bakmaktan. Aynı senin de böyle olmanı istedim.
Ama öyle baka kalıyor insan yani.
Çok teşekkürler.
Çok güzel gözü. Güle güle kullan hayatım.
Çok sağ ol hayatım.
Hep bundan sonra böyle miyiz?
Hayır ya, sana hava olsun diye taktım.
Ha tamam, okey, çok güzel.
Okay, yarın çıkarırım.
<chuckles> Kendimi iyi hissettim. <chuckles>
Senin için.